Eğer Allah dünyayı yaratmasaydı dinini göndermeyecek. Öldükten sonra yani ahirette dine ihtiyaç var mı? Ahirette din var mı? El cevap din yoktur. Ahirette namaz yok, ahirette oruç yok, hac yok, zekat yok, cihat yok. Ahirette mesuliyet yok, ahirette mükellefiyet yok. Din ahiret için değildir, din dünya içindir. Dinin varlık sebebi, Allah'ın dini İslam'ı insanlara göndermesinin sebebi, insanların hayatını tanzim etsin diye. İnsanların yaşayışını düzene soksun diye din gelmiştir. Dünyamızı düzene soksun diye din gelmiştir. Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı deyince dinin hikmeti kalkıyor, dinin varlığı ortadan kalkıyor, din ayaklar altında kalıyor. Ve bu yanlış itikat, yanlış inanç bir Müslümanı dininden çıkarmaya kafi geliyor. Bir Müslüman din işleri ayrı, dünya işleri ayrı dediği dakikadan itibaren derhal kafir olur. Vallahi İslam'dan çıkar. 10 asır evvel, 10 asır önce yaşamış ve İslam ilimlerini hazmetmiş, halletmiş ve kitap haline getirmiş olan büyük müçtehitlerden ve alimlerimizden İmam Gazali'yi hepiniz bilirsiniz, duymuşsunuz. İhya-i Ulumuddin namındaki eserinin birinci cildinde farz-ı ayın ilimleri anlatırken bu noktaya şöyle temas ediyor. Arabi ibareyle aynen şöyle ezberlemişim. Men i'tekede enne dine fârikun ve dünya fârikatun sümme haccel beyt sümme mâte havlel kâbetil mükerreme kad mâte kâfiren ebeda. Bir kimse itikad etse ki din işleri ayrı, dünya işleri ayrı, böyle itikad etse, böyle inansa ve bu inanç içinde, bu itikattayken, bu anlayıştayken haccel beyte, Beytullah'ı ziyaret maksadıyla hacca gitse, sümme mâte havlel kâbetil mükerreme, sonra da hacda Kabe-i Mükerreme etrafında tavaf ederken düşüp mukaddes Kabe'nin duvarının dibinde ölse, bu kişi bu yanlış itikattan dolayı en mukaddes makamda Kabe'de ölse dahi kadimate kafiren ebeda, ebediyen kafir olarak ölmüştür diyor. Bu yanlış felsefe bu milletin maneviyatını katletmiştir, mukaddesatını mahvetmiştir. Camilerimiz işte onun bunun himmetine terk edip ayaklar altında kalmıştır.